İyi akşamlar arkadaşlar hepinize. KPSS sürecimden sonra biliyorsunuz aynı zamanda özel sektörde öğretmenlik de yaptık yıllardır. Yaklaşık bir 12-13 yıllık öğretmenlik tecrübemiz var. Bu bilgiler nezdinde bana çok sayıda işte hocam son bir ay kaldı nasıl çalışalım, bir video çeker misiniz diye talep gelince ben de buna istinaden hem genel bir tecrübem hem de geçen yıl çalıştığım KPSS ile ilgili bir video çekeyim dedim. Şimdi şu şekilde arkadaşlar, son bir ay kaldığında artık oturup hiçbir zaman, yani ben çok fazla konu eksiğiniz yoksa oturup da konu çalışmak ya da soru bankası çözmek ya da işte ne bileyim farklı bir şekilde deneme dışında herhangi bir şeye pek mantıklı bulmuyorum açıkçası. Ben de o şekilde çalıştım çünkü. Tabii şu da olacak mutlaka. Yıl içinde mutlaka deneme çözdünüz. Hala çözüyorsunuz. Çözeceksiniz de zaten bir aydır. Ben şu şekilde yaptım geçen yıl. Denemelerin hepsinden çözdüğüm ya da çözemediğim, böyle çok kaliteli gerçekten bu bana bir şeyler kattı dediğim soruların hepsini bir deftere yazmıştım. Son bir ay değil de son bir hafta kala sadece onlara baktım. Hani nedir beni işte nerede takılmışım, neresi benim aklıma yatmamış. Bu deneme kitapçığında ya da deneme defterimde onların hepsine baktım. Ama son bir ay kala her gün bir tane TYT, bir tane AYT deneme çözmenizi tavsiye ediyorum. Tabii çözdükten sonra kesinlikle ve kesinlikle çözümler kontrol edilmeli. Yapılmayan sorular mutlaka yapılmalı. Hatta şunu yapmanız daha iyi olur bence. Her sorunun analizini yapın. Yani ben bu soruyu mesela doğru yanlış yaptığım değil de doğru yaptığım soru da işte doğru yaptım bunu ama tam kafama oturmadı. Açıp bir çözümüne bakayım. Nasıl yapmış, nasıl etmiş. Yani yanlışlardan da öte doğru yaptığınız soruların da mutlaka üstünden geçmeniz lazım. Genel olarak Türkiye geneli denemeler oluyor zaten son bir ayda. Bu Türkiye'de genel denemeleri mutlaka ve mutlaka çözün. Özellikle TYT ve AYT'de çıkan sorulara baktığınız zaman piyasadaki soruları tarıyorlar. Yani bu komisyon artık nasıl bir komisyonsa piyasadaki soruları tarıyor, kitapları tarıyor, soru bankalarını tarıyor, denemeleri tanıyor. Ve bu taradıktan sonra bu denemeler ışığında sorular hazırlıyor. Çok fazla benzer sorular var zaten. Soru bankaları, yayınlar bunları yayınlıyor, işte şunu tutturduk, bunu tutturduk diye. O yüzden benim size nacizane tavsiyem son bir ay içerisinde her gün deneme çözmeniz ve denemelerin ardından mutlaka ve mutlaka denemelerin analizini yapmanız lazım. Özellikle çözemediğiniz soruları mutlaka çözdürmeniz lazım. Son bir ay kaldı, hiçbir şey yapamam diye düşünmeyin. Sadece bu bile, bu bile diyorum bakın, bu bile sizi çok ciddi bir derecede ileriye taşıyacak. Çünkü artık hani soru çözdükçe, çözdükçe, çözdükçe sorulara aşina olacaksınız. Fikriniz gelişecek, analitik düşüneceksiniz, sorulara daha farklı bakacaksınız. Bunları size deneme katacak. Yani soru bankaları sizi çok fazla ileriye götürmez. Hani konuyu anlarsın, konuyu pekiştirirsin ama farklı soru tarzı, yeni nesil soru tarzı kesinlikle ve kesinlikle denemelerde olur. O yüzden size tavsiyem kesinlikle ve kesinlikle denemelere yüklenin. Son bir ay her gün bir tane TYT, bir tane AYT çözün. Güzelce çözümlerini kontrol edin.
Piyasadaki bilinir bütün denemeleri çözün. Hani burada isim vermek istemiyorum ama Türkiye geneli olanları zaten çözün. Onun dışında piyasada önde olan denemeler var. Önde olan yayınlar var. O yayınların mutlaka mutlaka denemelerini çözmenizi tavsiye ediyorum. Yine sorularınız olursa bu video devamında video yine çekebiliriz. Şimdilik bu kadarla yetinelim. Hepinize başarılar diliyorum. Allah hepinizin zihnini açsın. İyi akşamlar diliyorum.